Merhaba sevgili teraziler. Kasım ayında maddi kazançlarınız, sahip olduğunuz değerler ön planda olacaktır. Kendinizi güvende hissetmeye, özellikle maddi açıdan rahat etmeye fazlasıyla özen gösterebilirsiniz. E, bu ay tabii ki duygularınızı ve tutkularınızı çok yoğun bir şekilde yaşayabilirsiniz. E, kazançlarınızda temkinli olmanız çok daha e, yararlı olacaktır. dokuz Kasım'da Venüs burcunuz üzerinde ilerlemeye başlayacak. İmajınızla ve tarzınızla ilgili yapmayı düşündüğünüz değişimleri harekete geçirmek açısından çok güzel bir dönemdesiniz. E, bu dönem alışveriş yapmak, e, fiziksel görünümünüze daha fazla özen göstermek çok daha güzel olacaktır. Bu etki aynı zamanda e, cazibenizi ve çekiciliğinizi fazlasıyla yükselteceği için yeni bir aşk teklifi ve çevrenizden göreceğiniz güzel ilgiler yine e, çok daha güzel ve keyifli bir zaman geçirmenize yardım edecektir. on üç Kasım'dan itibaren Mars da burcunuz üzerinde hareket edeceği için fiziksel enerjinizde çok birden ani bir yükselme hissedebilirsiniz. Özellikle son bir aydır enerjiniz çok düşüktü ve artık on üç Kasım'dan itibaren çok daha enerjik, çok daha hareketli bir dönem başlıyor. Bu dönem tabii ki yüksek enerjinizi doğru kullanabilmek adına spora daha fazla vakit ayırmak, hareketli etkinliklere zaman ayırmak çok daha iyi hissetmenize yardım edecektir. on bir Kasım'da Akrep Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşiyor. Bu yeni ay ile birlikte özellikle kazançlarınızı artırabileceğiniz fırsatlar, yeni iş teklifleri ve yeni kazanç fırsatları gündeme gelebilir. Eğer varsa aklınızda bir takım yenilikler, bunları da hayata geçirmek açısından on bir Kasım haftası destekleniyor olacaksınız. on iki Kasım'da kuzey ve güney ay düğümleri Başak ve Balık aksına giriş yapıyor. iki bin on yedi yılının Mayıs ayına kadar devam edecek bu etki çok önemli bir zamanda olduğumuzu gösteriyor. Bir kere duygularınız yerine mantığınızla hareket etmek bu dönem çok güzel fırsatlar kazanmanıza yardım edecek. İş hayatınızda, günlük yaşamınızda ve sağlığınızla ilgili konularda bir takım zorlayıcı durumlarla karşılaşabilirsiniz. Sizi yoran ve bedeninizi olumsuz etkileyen bütün alışkanlıkları bırakmak için bu zaman dilimini çok iyi kullanmanızı tavsiye ederim. Çünkü kendiniz ve bireysel ihtiyaçlarınıza yönelik aldığınız bütün kararlar ve yaptığınız mantıklı adımlar çok daha güzel bir şekilde desteklenmenize yardım edecektir. yirmi ve yirmi beş Kasım haftası arasında özellikle ilişkilerde bir takım sert ifadeler, beklenmedik sürpriz durumlar, gergin zamanlar geçirmenize neden olabilir. Bu etkiyi tabii ki burcunuz üzerinde yaşıyor, yaşıyor olacağınız için çok daha sizi yakından etkileyeceğini söyleyebilirim.
İlişkiler alanınızda bir takım sürpriz gelişmeler ilk etapta şaşırmanıza neden olsa da aslında farkındalıklarınızın yükselmesine yardım edecek. Ancak yine de yirmi ve yirmi beş Kasım tarihleri arasında ilişkilerde daha bilinçli hareket etmek, karşı tarafı manipüle etmeden, e, o kıskançlığın dozunu ayarlayarak ve daha anlayışlı bir tavır sergileyerek bu stresli etkileri olumluya çevirebilirsiniz. yirmi altı Kasım tarihinde İkizler Burcu'nda bir dolunay gerçekleşiyor. Bu hafta özellikle dolunay haftasında rehber rüyalar görebilirsiniz. Bu anlamda rüya günlüğü tutmanızı tavsiye ederim. Yolculuklar, seyahatler gündeme gelebilir. E, düşüncelerinizi açıklamak, fikirlerinize dikkat çekmek açısından çok güzel bir dönemde olacaksınız. E, ancak bu dönem düşünceleriniz çok daha gerçekçi olacaktır. Çok daha mantıklı düşüneceksiniz. Belki bu ciddiyet, e, karamsarlığa ve melankoliye çekilmenize neden olabilir. Ancak genel olarak baktığımızda bu dolunayla birlikte beklediğiniz pek çok haber, merak ettiğiniz pek çok soru cevap bulacaktır. yirmi yedi Kasım'da Satürn ve Neptün arasındaki kare kesinleşiyor. E, bu etki iki bin on altı yılında çok uzun bir döneminde, e, etkisini sürdürmeye devam edecek. Öncelikle iş hayatınızda e, kurduğunuz bir takım hayallerin ya da, e, oradaki düşüncelerinizin çok daha düşündüğünüz gibi olmadığını fark edebilirsiniz. Hayalleriniz ya da, e, yanılsama durumundaki düşünceleriniz çok sert bir şekilde netlik kazanacaktır. Bu anlamda bir tarafta hayaller, bir tarafta gerçekler, artık olaylara daha objektif bakmanız gerekiyor. E, tabii ki yaşayacağınız bu olaylar biraz, e, ilk etapta zorlanmanıza neden olsa da aslında gerçekleri net bir şekilde görebilmenize ve doğru adımlar atabilmenize yardım edecek. Çünkü genel olarak zaten sağlığınızla ilgili konularda da biraz, e, boş vermeye ve olayları işinize geldiği gibi değerlendirmeye çok açık yaşadınız bu zamana kadar. Artık daha bir gerçekçi adımlar atacaksınız ve bu, e, düşüncelerin doğruluk derecesini çok daha net bir şekilde ayırt etmeye başaracaksınız. Keyifli ve huzurlu bir ay geçirmenizi dilerim. Aralık ayında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.